Lady, çıkaralım önce bunu. Lady, komm. Hopp, hier. Sitz. So ist fein. Sitz. Fuß.
Aramızda kalsın, Lady her an seyircilere doğru kaçabilir.
Fuß. Lady, Fuß. Fuß. Bu olmaması gerekiyordu.
Olmaz ama çaktırmasak daha iyiydi.
Evet.
Lady, Fuß. Komm.
Ne oldu acaba?
Hemen yat kızım diyeceksiniz orada.
Çaktırmayacak.
Sürün kızım.
Aferin, dön kızım.
Sürün Lady. Sürün kızım, sürün.
Ama o sonradan olacaktı.
Koş.
<laughs> Lady, komm.
Lady.
Lady gel.
Oy.
Lady, komm hier.
Bu gösterinin bir parçası mıydı?
Parçasıydı evet. Kaçması gerekiyordu.
Evet, bravo, bravo. İşte böyle.
Lady, komm hier hin. Hier. Komm hier hin.
Şu an Lady için bittiniz siz ya. Lady.
Lady, hier. Hier.
Gel, gel, gel. Gel Lady gel. Lady. Lady.
Lady, hier. Komm hier hin. Komm hier hin. Hier. Komm hier hin. Köpek firarda.
Duydun mu? Köpek firarda.
Aa.
Bir kere bir şey de
Gerçekten muhteşem bir şov. Lady'nin gelişe bak ama bak bak. Şu... Ya bir şey söyleyeceğim. Şu Lady'yi bir ara buraya getirin de sevelim.
Lady, komm hier.
Ha.
Komm hier hin. So ist fein. Super.
Seni yaramaz.
Sitz. Sitz.
Seni yaramaz.
Fuß. So ist fein. Super. Weiter.
işine geri döndü.
Fuß. Fuß. So ist fein. Weiter. Fuß. Sitz. Bleib. So ist fein. Super. Fuß. Weiter. Komm. Fuß. Platz. Bleib. Sitz. Fein. Pfote. Fein. Andere. Super, Lady. Fein. Super. Männchen. Super, Lady. Fein. Mach Männchen. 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 Fein. Super, Lady.
Super Lady.
Komm. Bring den Ball. Fein. Super, Lady.
Bring den Ball. Fein machst du es. Super. Das hast du aber fein gemacht.
Schön, wunderbar, wunderbar.
Toll.
Yoğun bir dil değil mi?
Ne? Ha, tamam şimdi artık hadi.
Abla sen eğitirken bu hayvan korkmuyor mu senden ya?
Niye?
Vay, bir şey çıkıyor senden al. Ya schön. Wunderbar. H de var sonunda.
Ses tonu böyle.
Espri yapıyorum sadece.
Almancadan da kaynaklanıyor. Evet.
Evet.
Tamam şimdi artık ısındık. Bu ısınma şeyiydi. Şimdi artık müzikle dansımıza başlayalım.
Müzikle dans mı?
Ha, ısındık.
Lady gel bir dans edelim kızım. Lady, komm hier hin, Schatz. Fein. Sitz. Lady, sitz. Zickzack. Zickzack. Fein, zickzack. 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 Komm jetzt. Lady, zickzack. Zickzack. Acht. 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 Lady, acht. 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 Lady, acht. Lady, acht. Macht acht. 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 Super, Lady. Komm nach vorne. Komm nach vorne. Komm, vorne, vorne, vorne. Fein, fein, super. Weiter, weiter, weiter. Zurück. Hoch. Hoch, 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 hoch. Fein. Hoch. Hoch, hoch. Drehen. Mach drehen. Drehen, drehen, drehen. Super, Lady. Hoch. Super, super, super. Lauf. Hoch. Lauf, lauf, lauf. Lauf. Hoch. Drehen. Super, Lady. Platz. Dön. Ja, fein. Super, Lady. Komm şimdi. Komm, sitz. Gib mal five. Super, five. Super, Lady. Fein. Neyse artık sen yoruldun artık sen bir yat. Schlaf. Bu işi çok iyi bilir. Yani işi gücü yatmaktır zaten. <laughs> Bleib. Biz de şimdi bu arada ablasına taklit fotoğraflarında yardım ediyor. O fotoğrafları da gösterelim. Böylece bitirelim şovu.
O Alp mi ya? O Alp mi?
Alp'in Instagram'daki foto.
Ha.
Ay kim?
Merhabalar öncelikle. Hemen açıklayayım. Hanımefendinin kızı Instagram'da ünlülerin taklitlerini yapıyor. Onlardan bir tanesi de buydu. Benim Lola kızımla beraber çektiğim bir fotoğrafın taklidini o da yapmış. Aslında meşhur olmadan 14.000 kadar takipçisi olan bir hanımefendi oldu bir anda. Bayağı bir benzerlerini yapıyor.
Bir tane daha olacak bu da.
Tamam, aşağıdaki senin kendi.
Güzel.
Mesela buradaki taklit ne?
Buradaki de yine aynı.
Evet.
Bunda.
Oylamaya başlayalım. Eser.
Valla ben bir üstlerine inanmıyorum ama evet.
Murat.
Önünde, yani önünüzde uzunca bir süre var. Bence yetersiz bir performanstı.
Evet.
Yani çünkü daha önce gördüklerimizle kıyasladığımız zaman. Ama uzunca bir süre olduğu için sizin daha iyi ve ilginç şeyler keşfedebileceğinize inanıyorum Lady ile birlikte. Bu sebeple evet. Ya da şöyle söyleyeyim, ya.
Ya, <laughs> teşekkürler.
Özgü.
Rica ederim.
Siz çok tatlısınız. Lady de çok tatlı.
Sağ olun, teşekkürler.
Bu aranızdaki anlaşma ve sevgi her şeye bedel bence. Bu şov için yetersizdi. O yüzden ben hayır diyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok da umurumda tavrı var şu an. Gördün mü?
Ya Özgü, senin hayırlara bayılıyorum ya.
Ben de.
Sevgi bağı çok güzeldi. Her şey çok iyiydi. Hayır.
Ama şov yetersiz.
Sonu var diyor.
Şov için yetersizliği söyledi abi.
Şov
Evet, arada o var.
Bu sefer bir köprü kurdu.
için yetersiz. Ben
Hı. Bir köprü.
Köprü kurdu bu sefer.
Doğru doğru, yıkmadan.
hayır, ben kimse kırılmasın hayıra istiyorum. Bu hayırın çok önemli bir şey olmadığını göstermek için o olumlu cümleleri kullanıyorum.
İnsanları hayıra alıştırmak istiyorsun sen yani.
İnsanları hayıra alıştırmıyorum ama şov başka bir şey diyorum. Burada aranızdaki bağ başka bir şey. Aranızdaki bağ şahane. Siz benim tamam, siz benim arkadaşım olsaydınız da aynen onu diyorum ben de.
Evet, öyle zaten. <laughs> Benim için çok önemli bu.
Sizin için bu daha önemliyse yarışma için yeterli olmadı.
Abi bunda haksız bir yan yok ya.
Ama bundan dolayı da ne olur sakın kırılmayın.
Yok canım.
Sizi seviyorum.
Teşekkürler. <laughs>
Açıkçası ben Lady'yi bir kez daha görmek istiyorum. Tabii ki bence çok yeterli değildi ama çok sempatik ve seyrettiğimiz zaman mutlu olduk.
Evet.
Yani bir daha gelip de denenmesinde bir sıkıntı görmüyorum. O yüzden ben de evet diyorum. 3 evetle uğurluyorum.
Teşekkürler.